Evet arkadaşlar, bugün sizlere organik hit hakkında bilgi vereceğim. Organik hit e, web sitelerinde e, hitinizi arttırmak için kullandığınız bir program türüdür. Ben e, organik hiti indirdim arkadaşlar. Ben size şimdi göstereceğim nasıl kullanıldığını. İlk önce arkadaşlar şu şekilde yapıyoruz. Bu, bu programı indiriyoruz. Linkini ben size altta vereceğim. Zaten gezginlerden de indirilebiliyor. Buradan tıklıyorum. Çok basit bir şekilde üyelik şekli var. Buradan hesap oluştur dediğinizde, bakın şöyle göstereyim. Buradan hesap oluştur dediğinizde hesap oluşturup e-mailinizi kayıt olabiliyorsunuz. Ben bir kaydım var, üyeliğim var. Buradan giriş yapıyorum. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar şimdi e, ne yapıyoruz? İlk önce programı başlatmadan önce şu şekilde şunu bir silelim arkadaşlar. Yeniden yapalım. Size anlatacak şekilde. Tamam. Silindi. Şimdi arkadaşlar organik olmasını istiyorsanız bunu işaretlemeniz gerekiyor. Birincisi bu. Daha sonra hangi web site, anahtar kelime, hangi web sitesine gireceksiniz, yani kendi web sitesine girecekken ben de ki kendi web siteme gireyim. Size girerken ilk önce anahtar kelimeyi yazarken şöyle sadece başlığı yazıyoruz. Şuraya şekilde tıklatıyoruz. Evet, koyuyoruz, yapıştırıyoruz. Yaptık, bak yükle paylaş. Buraya da web sitenin sadece bakın burada H T T M, H T T P S yazıyor. Siz sadece buraya şu şekilde şöyle alıyorsunuz. Ee, hep yanlış yere girdim ha. Buraya geliyoruz. Kontrol V yapıyoruz. H T T P S'ini siliyoruz arkadaşlar. Şuradan tıklattık. Sadece yükle paylaş kalıyor. Artı diğerdeki diğer şeyi de siliyoruz. E, slash de siliyoruz. Ee, burada e, link var. Ne diyor? Tıklamasını istediğiniz linki var mı diye soruyor. Bu evet diye buradan da tıklatabiliyorsunuz. Ama ben kullanmıyorum. Buradan ne kadar gireceksiniz, ne kadar ziyaretçi istediğinizi yazıyorsunuz. Ben bana yüz tane yetiyor. Ee, şuradan ekle tuşuna bastığımızda evet geliyor, şu an test ediyor. Bakın gördüğünüz gibi sağ tarafta bizim web sitemizi bulacak şimdi buradan. Evet, bekliyoruz.
Testini yapıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar burada. Şöyle. Evet. Bekliyoruz hala. İnşallah bugün bulur. Evet, baktı, gördüğünüz gibi buldu. Bulduktan sonra artık bakın web sitemin içerisine kadar girdi arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi. Bu şekilde organik hit yapıyorsunuz. Burası limiti gösteriyor. Gördüğünüz gibi buradan bakın şöyle göstereyim. Burası Allah Allah seçemiyorum. Şurada limiti gösteriyor. Burada kalan miktarı gösteriyor. Burada dili gösteriyor. Böyle arkadaşlar. Şimdi burada tabii önemli olan ee, şurada toplam ee, krediniz, bugün kazandığınız kredi, bunlar önemli arkadaşlar. Ben şu an kullandığım için çok düşük seviyede, yani birer birer dakikada bir ya da şöyle diyeyim beş dakikada bir organik hit, yani Google'dan bir kişi gelip girmiş olacak ya da şurası yüksek olsaydı belki iki kişi üç kişi girebilirdi. Şöyle bakalım. Tıklatalım. Bakın bugün bana kaç kişi girmiş? üç yüz seksen iki. Gördüğünüz gibi şu an on üye sayısı yok. Şuradan şöyle bir, ha biz düzeltiyorum. Başlat demedik. Bunu yaptıktan sonra programı çalıştır. Bakın şöyle. Hesabımın yanında Prover yazıyor ya, buraya geliyoruz. Başlat düğmesine basıyoruz. Sonra başlıyor arkadaşlar. Onu unuttuk. Unuttuk arkadaşlar. Evet, şu an başladı programımız. Bakalım tekrar güncelleyelim, var mı? Evet, gördüğünüz gibi burada bakın bir kişi girmiş oldu. Demek ki programımız çalışıyor. Şöyle yapalım bakın hatta. Evet. Programımız çalışıyor. Gördüğünüz gibi bir kişi girmiş oldu arkadaşlar. Ee, size yardımcı olabildiysem teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu e, video organik hit e, servisi gerçekçi e, bir programdır. Gerçekten bir kişiyi, yani gerçekten Google'a yönlendirme yapmaya çalışıyor ve yapıyor da. Bakalım tekrar. doksan dokuz olmadı. Burası doksan dokuz olacak arkadaşlar. Burada işte limit, burada kalan doksan dokuz şeklinde gösterecek. Bu şekilde çalışıyor arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar e, kanalıma abone olmanızı istiyorum arkadaşlar. Ee, size yardımcı olabildiysem e, ne ala bana. Ee, gerçekten çok güzel bir program. Ben kullanıyorum. Sizin de kullanmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.